Evet beyler bayanlar, Vietnam'dan iyi sabahlar. Çok güzel bir Vietnam'ın en beğenilen meyvesinin karşısındayım. Guamit. Guamit denilen meyvenin Türkçesini bilmiyorum. Durian diye bildiğimiz meyvenin akrabası. Kirazla vişne gibi akrabalık şeyleri yakın. Durian'ın bir türü yani. <clears throat> Bugün Hatun'la gölün kenarı ne o? Nilüfer ve Balık Gölü'nün kenarındaki bahçeyi geziyoruz. Şey, cumhurda değil şey, guanen. Ha, kamkat. Şu kamkat şeyin limonun bir değişiği, daha küçük. Kamkat bitkisi Türkçesi. Şeysi Vietnam guaçan. Bunlar muz ağaçları. Ha, doyumun an şey guanen. Ha, doyumun an. Ban şey bop, ban bop doy cho doy. Ha, yes, ban bop. Şey, ha, yes, doy şey. <laughs> Doy koy video. Ha, yes, okay. Hatun, ben video çekince hatun şu guanen. Türkçesini bilmiyorum. Vietnam'da çok tüketilen, sevilen bir bitki. Meyve, guanen.
Đây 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 đây, quả nhãn này.
Ha. Hmm. Vay şunu bop. Doyumun an. Evet. Yani bu bahçenin güzelliğini anlatmak çok zor. Burada iki tane hatuna ait 5 göl var. İkisini burada görebiliyoruz. Şu birinci göl, şu ikinci göl. Burası ticari faaliyet kullanılıyor. Balık ve nilüfer. Şurası ve diğeri boş göller. Öbürkü de boş göl. Sadece ticari olarak bu kullanılıyor. Ha değil. Ha, guamit. Tekrar guamit. Şurada gösterdiğim bitkinin aynısı. Vietnam'ın en sevilen bitkilerinden. Evet. Ağacı bu basit bir ağaç. Ama meyvesi altın değerinde. Vietnam'ın en pahalı meyvelerinden birisi. Evet, muz ağaçlarının içinde gezinmeye devam ediyoruz. Tropik. Vay.
Con ngỗng ra quay.
Ha, gondon gondon biyet. Gondon şey.
Ra đây, ra đi, ra quay.
Ha, sakwa şey kaz. Gel.
Đấy, nó bơi đấy, đẹp không?
Ha, dep dep. Gel dep. Şey guan şey guanang dediği şey kaz. Guavit şey no gon nang. Con vịt ördek, con nang gaz anlamına geliyor. Gel Denday. Chúng ta đi şey em çay niye? Ha, burada chúng ta đi đâu? Ha, yer tamam. Nıa nıa. Buradan bir yere gidip geçemeyeceğiz. Döneceğiz mecburen. Evet, kazları gördük. Ya şu bahçeyi gezmek yani insanı birkaç yaş gençleştiriyor ya. Şu Nilüfer Gölü zaten her zaman çektiğim güzel bir göl. Gölün içinde bazen kayıkla romantik seyahatler ediyoruz. Şu kayığımız, sandalımız.
Sen, đầm sen.
Sem.
Đã tàn.
Sem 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 biyet. Şu şey şeyler sem. Bitkiler. Nilüfer yani. Hoa sem. Şey ho. Ho sem. Ho da şu şey. Göl.
Đi về thôi, tầm như thế đủ rồi.
Okey. Vallahi Vietnamca öğrenemem diyordum. Yani öğrenilecek belki de. Daha hala umudum yok da. En azından etrafımdaki kelimeleri yavaş yavaş öğreniyorum.
Máy hết nhãn.
Umutsuzluk öğrenme konusunda. Ama vay doyumun anlıyor. Ama büyük ihtimal Hatun'la zaten iletişim problemi yaşanmıyor çok fazla. Ufak tefek zaten şey önemli konuşmalarda İngilizce falan da şey yapıyoruz. Oradan kurtarıyoruz. Biraz Tarzanca, biraz İngilizce, biraz Vietnamca. Ha, yes, come on. Come on sözcüğü
Cảm ơn vợ yêu.
Vietnamca'da teşekkür etmek. Come on. Come on rất nhiều, çok teşekkür ederim anlamında. Evet. Bu meyve Vietnam'da çerezlik gibi çok tüketilen, vişne gibi, kiraz gibi, çerezlik meyve gibi çok tüketilir.
Cái nhãn này không ngon bằng nhãn nhà chị nhá.
Hanyan, yes.
Nó quả nó hột to lắm này.
Okay. Hey, chúng ta đi mang şey nhá.
<laughs> Ong nó chùm. Đấy.
Okay. Okay.
Này cho.
Yes, ha, yes. Tamam.
Ông quay.
Kolay, kolay değil.
Mít, nhãn, sen, hồ sen đã tàn.
Hadi. Ya ufak tefek.
Hồ sen hết rồi, tàn rồi.
Ha, Hosen het biyet. Hosen het. Şey, Nilüfer hasatlar yapılmış.
Nhãn cũng hết mùa rồi, sang thu rồi.
Normalde Hosen'le uğraşıyorduk. Şimdi bu meyveyle uğraşacağız evde.
Ừ. Rồi, đi về.
Bunların hoşafı gibi bir şeyler yapılıyor. Soyuluyor.
Hết, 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 hết.
Evde bunlardan çok miktarda.
Hết cây luôn đấy.
Tamam. Okey.
Yani bahçedeki ürünleri uğraşılıyor.
Quả này bị đau chân.
Aynı Türkiye'deki gibi. Nasıl Türkiye'de domatesler evde bir şeyler yapılıyor. Biberler çiziliyor, bilmem ne yapılıyor. Vietnam'da da tropik meyveler, sebzeler bir şeyler yapıyor hanımefendiler.
Việt Nam, Việt Nam.
Her yörenin kendine göre bitkisi, meyvesi
Cây này chết mẹ rồi.
evde hanımefendiler tarafından.
Chết nhiều lắm. Đây là cây nữa này.
Evet. Bizim hem elemanımız hem akrabamız. Bu biz bahçelere, hatunun bahçelerini ilgilenen bir arkadaşımız ve akrabamız.
Chết hai cây.
4-5 cây.
Ui, thế là phải trồng tiếp.
Evet, gezmeye devam ediyoruz. Şunlar guamit.
Đây sâu cắn tịch.
Şey no, gua bıy bıy bıy. Bıy bıy. Bıy şey greyfurt. Gua bıy. Evet. Şu yol Hanoi başkente gidiyor. Tam dibimizden geçiyor. Çok şanslıyız. Motosikletle bu yola girip direkt Hanoi'ye yaklaşık 1,5 saatte varabilecek durumda.
Em khóa chưa? Em khóa cửa chưa?
Yakınlaşıyor başkent.
Khóa vào.
Ben şimdi Hanoi'ye 2,5 saatte gidiyorum. 2 saate geçiyor biraz. Dolambaçlı olduğu için. Bu yol biraz daha kısaltacak. 2 saatin altında yolculuk yapabileceğim.
Chết một nửa luôn rồi.
Guabıy.
Đây chết này luôn, chết 6 cây.
Evet. Vallahi şu Greyfurt.
Chết hết, còn có 6 cây, 7 cây thôi.
Greyfurt en çok Greyfurt şey yapmışlar. Greyfurt biraz da Vietnam'da şey de biraz kutsal tapınakların genellikle aranan meyvesi.
Chết một nửa còn nửa. Để trồng tiếp thôi. Đây.
Ha.
Chết đây em này. Chết 7 cây, 7-8 cây ấy.
Evet. Gölün, Nilüfer ve Balık Gölü'nün ve kilisenin karşısından çekiyorum bu sefer. Şu her zaman çektiğim tapınak orası. Onun karşısına geçmiş olduk. Bak sesini duyabiliyorsanız köydeki diğer tapınaklardan sesler geliyor. Çünkü bugünlerde hem Vietnam'ın kurtuluşu hem de dini bir şeyler var.
Trồng chí bò.
İnekler
Cái đường này nó đi qua đống kia chứ nó có đi trong lòng cái đống này đâu.
otlanıyor.
Ừ.
Evet.
Nó đi phía bên kia. Đi bên này chắc nó sợ đền nhiều đời mồ mả em.
İnekler otlanıyor. Evet, Vietnam'ın şirin bir köşesi burası.
Nó sợ.
Başkente yaklaşık 70 kilometre, 60 kusur kilometre civarında bir yer.
Nhà nghỉ không quan trọng bằng mồ mả này này. Nó sợ ấy, sợ tâm linh ấy. Đến cái đào sơ sơ trong đống kia là hầm mấy chục.
Evet.
Evet, şu şeyler çoğunlukları da greyfurt.
À,
Ha, ağaçları.
Đi
Ha, di be. Di be.
Cái xoài này.
Evet. Muz ağaçları çok güzel gölge oluyor. Yalnız muzlar ağaç değil, ot bitkisi.
Cà gai nó cũng không chịu đất này.
Ağaç olarak ben yanlış biliyormuşum şimdiye kadar. Bunlar ne kadar ağaç gibi gözükse de ot bunlar. Sadece biraz fazla büyümüş ot. Otsu bitki yani. Ağaç değiller.
Cái gì?
Ördekler, kombit bitler var. Şurada. Evet.
Cái này là cây vải này.
Ha, biyet şey.
Cây vải nhưng mà ra Tết nó mới ra trái.
Ha, het şey guanyan het.
Quả vải. Cây này là vải.
Guavay. Ha, guavay ga. Yes.
Nhưng mà nó chưa ra trái. Ra Tết nó ra hoa.
Aha.
Tháng 3 tháng 4 nó có quả.
Yes. Hatun sağ olsun bir şeyler öğretiyor bize. Evet.
Thôi đi về.
Dive dive. Dive gitmek.
Ta đi về thôi.
Aslında V sözcüğü dönmek anlamında. Ha, di. No, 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 di. V sözcüğü aslında dönmek anlamında. Yani dive geri dönelim gibi bir anlam çıkıyor.
Chó hết con rồi nó canh.
Ama V daha çok çok maksatlı kullanılıyor. Evet, bu her zamanki bulunduğumuz Hatun'a ait olan kilisenin önüne geldik.
Hoa thơm cái nhà hoa gì nhỉ?
Şimdi yavaş yavaş eve doğru gideceğiz.
Có em tắt đèn ở ngoài sân.
Evet. Vallahi buraların yani köy ortamının güzelliği mi desem, Vietnam'ın güzelliği mi desem.
Mà em để thờ cũng được, hôm nay 14 mới rằm.
Yani her şey çok güzel görünüyor ya. Hadi be. Öğle vakti geldi, öğle uykusu uyanacak.
Đi về thôi. Sáng rồi.
Şurası ticari maksatlı göl. Şurası boş göl. İleride bir boş göl var.
Nó mang dép vào cho họ mà.
Hepsi aileye ait. İleride iki göl daha var.
Đây này, bưởi đẹp.
Ha, hep bu. Yes. Bak şuna bak, şuna şuna şuna. Kafadan daha büyük. İnsan kafasından çok daha büyük bir greyfurt. Yani. Evet. İşte bunları ben gezerken doyamıyorum buralara.
Chị sợ cái nhà này nó chết đấy cậu Quý. Hả?
Burası sülalenin aslında şey patika yolla sülale evleri buraya oluşmuş.
Sao em đánh làm gì em để chậu cho đẹp không? À, nó nóng quá.
Ana yoldan içeriye iç içe girintili evler yapılmış.
Nó nóng quá.
Hepsi akraba bunların, amca mamca. Hatun'un arazisinin üzerine herkes akrabalar evlerini yapmışlar. Çünkü hatun biraz ailenin sanki kasası gibi diyebilirim. Sülalenin.
Evet, burada her amcanın çocukları, torunları buralara böyle bu ara yerlere evler yapıyorlar. Giriş tek oluyor. Biraz geniş aile olarak yaşadıkları için hep birlikte yaşıyorlar.
Mai ơi, về giá rét này. Đây.
Yani Türkiye'nin eski günlerindeki gibi torun, torba, çoluk çocuk dört kuşak bir arada yaşayabilecek şekilde tasarlıyorlar.
Con về không?
Ayrı gayrılıklar yok. Şurada en büyük amca.
Vâng, về yêu Phương.
Babadan sonra en büyük amca.
Vâng, kệ.
Şurada bizim hem akraba hem eleman.
Bye bye ông anh.
Fungain, bye bye Fungain. Fungain bizim sülalenin en küçük torunu.
Mới 10 giờ mà.
Çok seviyoruz. Evet, işte giriş burası.
Đi sang đây đi sang nhà ông bác sĩ hỏi thăm.
Değil. Evet, bu.
Đi sang nhà ông bác sĩ hỏi thăm.
Bak sen.
Ừ, bác sĩ ốm.
Tamam baksam değil, chúng ta đi baksın.
Bác sĩ bị ốm, bị đột quỵ.
Ha, yes. Yes. Hatun diyor ki doktor amcamız var bizim. Doktor amcamız hasta olmuş. Bir doktorun hasta olması ilk defa benim duyuyorum. Doktorlar normalde hasta olur mu acaba bilmiyorum.
Em dâu đừng may hả?
Ha, diyet. Chúng ta đi gặp bác sĩ. Doktor akrabamızı, amcamızı ziyaret edeceğiz, hastayı. Onun için eve girmiyoruz.
Ok.
Şimdi ben canlı yayını kapatıyorum. Hep bunlar akraba buralar. Şeyler de çok güzel. Yol.
Bán hàng không chị?
İşte köyün şeysi burası işte. Yani köy ortamı bu.
Về đó. Vâng, chào bà nhé.
Köyün ana yolu burası aslında.
Ừ, khóa cửa rồi.
Yani bir kenar mahalle değil bura, ana yol. Burada
Chú Thức ơi.
komün olarak yaşandığı için küçük yerleşim alanlarını komün diyorlar köyden ziyade.
Ở bên này nhà không có ai nhỉ chú nhỉ? Có chú Tiến không có nhà.
Komünün Vietnamca anlamı sağ.
Dạ, chú đi về.
Burası bir sağ. Ha şey Kongo.
Bây giờ đi về không có ai nhà.
Baksi Kongo.
Không, không, bác sĩ ốm đi bệnh viện.
Tamam abi, ben Vien ha.
Nhưng mà có em bác sĩ cũng không có nhà, chú Tiến không đi đâu chú nhỉ?
Ben Vien hastane demek. Bizim doktor hastaneye kaldırılmış. Hastalığı biraz daha ciddiymiş demek ki.
Chú về nhá.
Onun için ziyaret edemedik. Geri dönüyoruz. Yani siz de görüyorsunuz biraz Vietnamcayı sanki artık en azından lokal anlamda öğreniyorum. Yani bu yörede bulunduğum yörenin ufak tefek ifadelerini anlayabiliyorum. Ama bir başka yerde konuşursak ne anlaşabiliyoruz, ne anlayabiliyorum, ne anlaşabiliyoruz. O sıkıntı oluyor. Sadece yaşadığın alanda şive artık burada biraz farklı şiveler çok fazla. Yaşadığım yerde onlara uyum sağlanıyor. Ama yer değiştirirsek şiveler de kayboluyor. Tekrar öğrenmek gerekiyor. Ben hep o şeyleri yaşadım. Şimdiye kadar o tip. Çünkü çok yer değiştirdiğim için evlilikler şunlar bunlar problemli gittiği için sürekli Farklı alanlarda yaşadığım için farklı şiveleri öğrendik, zaman kaybettik. Şurada bizim akrabanın evi çok güzel yapıldı. Sanki saray yavrusu gibi. Açılışı yapılacak yakında. Evet. Muz ağaçları, muz bahçeleri. Her taraf böyle güzellikler içinde bir köy. Yeşillikler. Aslında buralar çok sıcak olması lazım, tropik bölge. Daha böyle kuru, sıcak kavurması lazım. Ama Türkiye'den daha serin. Daha yeşillik, daha sulak. Zaten pirinç sulak yerde yetişiyor. Her yer göl, her yer nehir. Nasıl desem, cennet. İşte bizim alana, eve giriş burası. Evet. Şöyle eve girdik. Evimiz iki katlı. İleride ben burada bira satacağım. Biraz daha ileride, şimdilik pek ihtiyaç yok. Ön tarafa giriş çıkış yapıp ön tarafı açıp orada bira satılacak şekilde bara dönüştüreceğiz. İleride. Hatun'un ihtiyacı yok da ben öyle istiyorum. Evet, evin tasarımı, dizaynı çok güzel. Bir tatil köyü gibi yaptığı için hatun her şey çok güzel. Yani köy evi gibi değil, tatil evi gibi yapmış. Evet, evde elemanımız her türlü işi yaptığı için bize sadece gezmek düşüyor. Elemanımız yemekleri hazırlamıştır kesin. Oo, bak bir de bak bak bak. Çok meşhur meyvemiz hep böyle masanın üzerine durur. Sürekli. Dur şöyle evin içini çekiyorum. Baba var. Hizmetçimiz, ablamız vızıl vızıl çalışıyor. Üst kata göstereceğim. Üst kata çıkıyorum. Madem bu kadar çektik. Son olarak üst kattaki tapınağı göstereyim. Üst kattan manzara göstereyim. Benim yaşam alanımın tamamı görmüş olursun. Evet, üst katta şahsi tapınak. Sadece hatun, bizim ailenin tapınağı oluyor. Buradan şuraya çekelim. Bir göl daha var burada. Şu biraz önce gördüğümüz yol. İki göl var. Üç göl de orada var. Bu göller hep Hatun'a ait. Şöyle güzel bir alan oluşturmuş. Bahçe çok güzel. Ondan sonra diğer odaya geçelim. Eyvah, kilitledim de. Ha, açık. O. Şuradan benim bar yapacağım yer. Şurayı bar yapacağız inşallah.
Şu ana yola açılan kapı şu şeyleri kaldırıp şurada masalar atıp ana yolla birleştirip burayı bira, çay, kafe bir şeyler satılacak. Ama ileriki zamanlarda, şimdi düşünmüyoruz. Evet, olayı kapatıyorum beyler. Çünkü şimdi spor yapacağım. Koşu bandında spor yapıp artık öğle uykusu olacak.